Merhaba arkadaşlar. Az önce video çekemedim. Çok ses vardı. Yamanlı Poyraz kuzenimdi. Az önceki video. Şimdi tek çekiyorum. Onlar şimdi yok. Ben bir yere geldim. Şimdi Minecraft'a gidiyoruz. Aa, bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çünkü ben sizin için zorluklar uğraşıyorum burada. Herkesten kaçıyorum, sessiz yapıyorum. Beğenmediniz ya az önce. Evimize girelim mi? Olur diyenler. Tamam, girelim. Ha, yukarı. Arkadaşlar bu arada ben Minecraft'ı çok severim. En çok siz Roblox'u mu Minecraft'ı mı? Bu arada Roblox şimdi hiç kimse oynayamaz ki. Neyse, Roblox Minecraft mı? Ben Minecraft'ı. Çünkü Minecraft'ta kuzenim bana gizli geçit yapmayı öğretti. Hatta gizli geçit güzelmiş arkadaşlar. Siz niye beğenmediniz? Sor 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 bakalım. Çöz bakalım şimdi. Arkadaşlar ben tuvalete gidiyorum.